Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel video serisine başlıyoruz. Bugünkü serimizde ne var sizce? Arka planda tabii ablam var. Arka tarafta, kamera arkasında.
Ben İlknur.
Evet.
Ee,
Bugünkü arkadaşlar serimizde çok güzel bir seri geliyor. Yepyeni bir seri, Kütahya'da yapılmamış. Biliyorsunuz bizim yemek videolarımızdan tanıyorsunuz. Ama bugünkü videomuzda çok güzel bir seriyle karşınızdayız. Sokak röportajları. İnsanların tepkisini soracağız ve çok güzel sorular sizlerle olacak arkadaşlar.
haydi bakalım. Şive bombası.
Şimdi Ee, efendim?
Şive bombası geliyor.
Evet, şive bombası. Bugün Kütahya'dayız arkadaşlar. Kütahya'da bildiğimiz gibi herkesin şivesi çok güzel. Ege şivesi çok güzel konuşuyorlar. Ama bakalım cevapları nasıl, ben onları merak ediyorum. Gençti, yaşlısıydı, herkese sorular soracağız. Bakalım şimdi videomuza geçelim. Arka planda ablam var. İnşallah doğru çekiyordur. İlk,
Vallahi ben pek bir emin değilim ama hadi bakalım.
ilk defa böyle bir video çekiyor. <laughs> O zaman
Arkadaşlar kamera özürlüyüm ben.
O zaman şimdi gelin videomuza geçelim arkadaşlar. Sizce elti kime denir?
Elti
Şimdi ben
Benim babam benim
Elti evli iki ka- şeyin e, kardeşin
kız kardeşi oluyor.
Evet, yaklaştınız biraz.
Hayır.
Ben Yusuf'un kız kardeşiyle evlenirsem
Benim eşimin
yapma öyle bir şey.
Hayır hayır.
Hayır hayır, çok sen çok sen çok yanlış yerlere gittin şu an.
Şöyle benim evlendiğim e, kadının kardeşi eltim oluyor.
Evet. Hayır.
Yoksa onun
O baldız oluyor.
O senin baldızın oluyor.
baldız, ikisi de aynı şey.
elti.
Şimdi benim evlendiğim kadının e, kadın
Bak şöyle. Evet.
Annesinin teyzesi yok.
benim e, kız kardeşimin eltisi mi oluyor?
Hayır.
O da mı oluyor?
Söyleyeyim mi size?
Şş, dur bir saniye.
Tamam.
Benim e, evlendiğim kadının teyzesi benim eltimdir mesela.
Hayır. Teyze mi? Teyze nereden çıktı?
Teyze ne alaka?
Ne bileyim abi.
Bir dakika ya.
Aile yapısı.
Ya buyur söyle abi.
Söyle abi.
Söyleyeyim mi? Mesela siz ikiniz kardeşsiniz değil mi?
Evet.
Siz ikiniz evlendiniz, sizin eşleriniz birbiriyle elti oluyor.
Ha.
Ha. Ha.
Bu bilgi nerede işine yarayacak peki?
İşte
Bir daha biri
Gerçekten kardeş olmamız.
röportajlarda
başka biri sorduğu zaman direkt cevap verirsin, ağzının payını verirsin. <laughs> Sizce elti kime denir?
Elti.
Aynen.
Elti.
Elti.
Kardeşinin yani sen bir kadınsan
Dıdıdıdın dıdın.
<laughs> Tamam.
eğer, kadınsan eğer senin kocanın kardeşinin karısına deniyor.
Senin kocanın kardeşinin. Yok, o baldız oluyor kanka.
Ben söyleyeyim mi? Ben biliyorum sanırım.
Söyle.
Elti ne oluyor?
Yani sen eğer kadınsan
Elti görümcenin ta- tam tersi oluyor.
Evet ama tam olarak ne oluyor?
Ama nasıl?
Görümce ne oluyor onu bilmiyorum. <laughs> Sıkıntı orada.
<laughs> Görümce.
<laughs> Görümce ne diyor?
Başka tahmininiz var mı?
Senin kız kardeşin varsa
Gelin, gelin e, damadın kız kardeşine diyor sanırım eltiyi.
Hayır. Eltiler kadınla kadın arasında olan bir şey. Mesela şöyle diyeyim.
Hayır, ben dedim ki eğer bir kadınsan dedim.
Tamam.
Senin dedim kocanın kardeşinin karısı eltin oluyor.
evet.
Ya da iki gelin birbirine, yani iki oğlan kardeşin eşleri birbirlerine mi elti?
Yes.
Evet evet işte bu.
Yani biraz kulağı buradan
tam, tam cevabı.
Biraz evet sen.
Aynen sen biraz, ben senin dediğin mantığı anlayamadım o yüzden takıldım ama bu tam dedi. Mesela siz kardeş olduğunuzu düşünün, sizin eşleriniz birbiriyle elti oluyor. Teşekkür ederim. Sizce elti kime denir? Elti.
Elti.
Aynen.
Benim eşim.
Buyur hocam gel. Aleykümselam.
Benim eşimle Erkek kardeşimin eşi birbirinin eltisi mi oluyordu?
evet.
Yemin ediyorum tek seferde söyledim.
Sen sen ya
akraba master falan mısın sen?
Oo, soya, ben ilkokulda sosyal bilgiler dersim çok iyiydi.
Vallahi bir tek sen
Hayat bilgisi falan.
Ee, sizce elti kime denir? Siz biliyorsunuzdur.
Deniz sen söyle, elti kime denir?
Elti kime denir? Bilmiyor musunuz?
Bekarım ben, bilmiyorum yani, evli olan o. Ona sor.
Elti kime denir?
Ha, biliyor.
Teşekkür ederim.
Bana sorsan yılanın teki.
İyiydi, güzeldi. Anlıyorum sizi abla.
Sağ olun. Tamam, size, o zaman bak siz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle ama size ikinize bir soru soracağım, tamam mı? Sizce elti kime denir? Elti.
Elti, bir dakika.
Aynen.
Şimdi. Benim karımın kardeşi değil mi?
Hayır.
Kız kardeşi.
O baldız oluyor.
O baldız mı oluyor?
Evet.
Hayda,
Senin aklın başka yerlere gitti.
O baldız oluyor, elti.
Ee, Siz biliyor musunuz?
O zaman şey mi?
Elti şey, iki gelin değil mi? Aynen, iki gelin birbirine
İki gelin mi?
Yes.
İki gelin
Benim annem.
Siz mesela kardeşsiniz diyelim, erkek kardeşsiniz ikiniz.
Tamam.
Eşleriniz, eşleriniz elti oluyor birbiriyle.
Elti sizce kime denir?
Amca.
Elti.
Yo, amcamın değil.
Ha, evet, hadi bakalım. Geliyor.
Annemin kayınçosunun eşine.
Kanka sen nerelere gittin acaba? Kayınçoyla ne alakası var?
Benim annemle babamın ablası. Elti oluyorlar.
Kanka yok.
Öyle değil mi?
O görümce kanka.
Aynen o görümce.
Evet.
Bak onu biliyorsun. Kayınçoyu nasıl bağladın sen onu anlayamadım.
Akrabalarımı çok sevmiyorum.
Helal.
Kral ya.
Tam benim kafada. Büyük ihtimal sen biliyorsundur ama senin bilmeyeceğini tahmin ediyorum. Sence elti kime denir?
Elti e, erkek kardeşin karısına değil miydi?
Erkek yok. O değil. Başka.
Evet, erkek kardeşin karıları.
Karısına erkek kar ama karılar birbiriyle elti. Bu erkek kardeşin karısına diyor.
He, pardon.
Sen biliyor muydun cevabı?
Ee, elti. <laughs> Şimdi yani iki şeyin, iki erkek kardeşin e, karıları Elti olmuyor.
evet.
evet.
Aynen, Çok güzel. Aklınıza gelen bir kamyon arkası söz.
Yollar gidişime, kızlar duruşuma.
Süper.
Geçme beni, geçerim seni.
Bu da çok iyi. Sizde var mı?
Ee, vardır da. Dur düşünmem lazım.
Böyle Yeşilçam filmlerinden atışmalar oluyor diyor, böyle çok eğlenceli.
Ölüme gidelim dediğinde ölüme gidelim dediğinde mazot mu yok dedik güzel.
Oo, bu güzelmiş valla.
Bir tane de böyle Yeşilçam şeysi vardı. Neydi o? Ben onu hatırlayamadım. Çilekeşli bir tane Çiçek Abbas'ın bir şeyi vardı.
Çiçek Abbas.
Çileke yollar bana.
Dur ya. Onu...
Benim dilimin ucunda bir türlü çıkaramadım. Onu internetten bakacağım ben.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Ne? Bir daha söylesene.
Verme ellere beni görür de dayanamazsın.
Verme ellere beni görür de dayanamazsın.
Sizce aklınıza gelen bir kamyon arkası söyler misiniz?
Şu an aklıma pek gelmiyor.
Hiç böyle Yeşilçam filmlerinden falan da mı gelmiyor ya?
Hocam ben
Böyle Şener Şen'le bir şeyi...
Ya kaderimse çekerim diye bir şey vardı.
Mesela
Onu hatırlamıyorum.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Ya da başka.
Arabam yola, ben sana hastayım.
Oo, çok güzel. Aklınıza gelen bir kamyon arkası söz var mı? Böyle ilginç, değişik, güzel.
Herkes yolunda güzel. <laughs> Öyle de.
Senin böyle Yeşilçam filmlerinde vardı ya eskiden böyle atışma yaparlardı.
Ee, yol biter dert bitmez.
Çok güzelmiş ya. Senin başka var mı aklında? Bir tane söz vardı böyle çilekeşli falandı. Yollar bana hasta derdim çilekeş mi? Öyle bir söz vardı. Neydi o?
Doktor değilim ama hastam çok mu?
Bak bu da güzelmiş ha, güzel.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Tamam. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?
Yarın öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Onu ararım.
Ramazan Ramazan.
Yarın, yarın öleceğimi bilsem.
Sizin var mı?
Vallahi ben çok bir şey yapmam ya. Yaşantımdan az çok memnunum yani. çok bir şey aynı devam.
Ha, aynı, aynı devamda gider.
Yani
Ben arar hayatımda iz bırakan herkesin anasını avradına söver, telefonu kapatırdım.
Yaptıklarımız için pişman değiliz.
Hala yapamadıklarımız.
Aynen, aynen.
Sizde var mı?
Ben bugünden öyle. Ben yemek yerdim ya.
Yemek.
Sadece yemek yerdim.
Sadece yemek.
İşte ben.
Yemek tatlı, yemek tatlı. Kusarım, tekrar yerim.
Tekrar. Vallahi süper ya.
Yarın öleceğinizi bilseniz şu an bugün ne yapmak isterdiniz? Ne yapardınız? Yarın öleceğini bilsen.
Ben mi?
Yarın ölsem ne yapardım bugün?
Hırsızlık ama banka soyarım.
Ya ben şimdi...
Ben Yoncalı'ya giderdim ya, bir havuza girer.
Yoncalı neden?
Abi çok havuz falan güzel.
Adam hayalleri
Nereye gideceğiz oğlum?
Ben yarın öleceğim bilsem ne yapardım?
Uzaya bir roket gönderseniz içine ne koymak isterdiniz? Ne koyardınız?
Türk bayrağı.
Oo.
Abi adamsın.
Kral.
Daha ne koyabilirim ki ben?
Kankam teşekkürler.
Biliyorum ilk aklıma o geldi.
Bak en güzel cevabı sen verdin bugünkü var ya.
Aynen. Bu zamana kadar sorduğumuz en güzel cevap senin.
Birileri mektup gönderdi, birileri yazı gönderdi.
Ya mektubu kim okuyacak orada ya?
<laughs> Çekerken.
Türk bayrağı en güzeli.
Umarım arkadaşlar siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Ha bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi günler arkadaşlar.